Üretmiş olduğumuz bu bir tüplük referans malzemenin kullanılmasıyla on binlerce P C R tabanlı testlerin kalitesi güvence altına alınacaktır. Bu projenin başlangıç aşamasında arkadaşlarla yapmış olduğumuz istişarelerde yurt dışındaki muadil metroloji enstitüleriyle iletişime geçtik. Onlardan üretmiş oldukları R N A tabanlı referans malzemeleri karşılaştırma amacıyla kullanmak üzere istediğimizde bin bir dereden su getirdiler diyebiliriz. Bizim bu projeyi bu kadar kısa zamanda bu hale getirebilmemizin en önemli etkenlerden bir tanesi de bize verilmeyen bu referans malzemenin kendimiz tarafından milli ve yerli imkanlarla hayata geçirilmesiydi. Ve şükürler olsun ki şu anda geldiğimiz noktada yurt dışı metroloji enstitülerinin üretmiş olduğu referans malzemelerle en az o kalitede olmak kaydıyla kendi referans malzemelerimizi ürettik ve kullanıcıların hizmetine hazır hale getirmiş durumdayız.